Şimdi arkadaşlarla hep beraber <laughs> yemek dağıtmaya gidiyoruz. Şimdi buradaki bütün homeless'lara, işte göreceğimiz bütün homeless'lara, çok iyi insanlar ya. Hepsi on beş kişi bir evde yaşıyorlar. Birçoğu öğrenci. Hemen üniversitenin yanında. Bunlarla beraber ben de yemek dağıtmaya gidiyorum. İster misin dedi böyle bir gönüllülük. Neden olmasın dedim ya, süper bir fikir. <laughs> Ondan sonra onlarla beraber bütün gördüğümüz homeless'lara yemek vereceğiz.
Yorganlara uzanan bu kampı orada bela oldu günden güne çoğalan karanlık bir evim sanki seni içine çağıran bir gencin ümidi gibiyim metropolde boğulan. Ticareti kaldıramam, o da beni kaldıramaz, yer altında kalırım, gözüm sözümü tutarım. Müzik dırdırcı bir karı, çoğu rapçi balayında, zaten hasetin üstü her açıdan kapalı. Az tırmanıp yavaş vurdu beton yere suratım, bu beyinlere yalıtım sağlam yapılı sanırım. Hep beraber kuralım mı kafamızda kıralım veya
Hola. Ciao.
Otro lado no se ve nunca.
¿Cubiertos quieren?
Sí, sí tengo
Ah, ya, perfecto. Cafecito, tecito.
Provecho.
Un cafecito.
¿Cómo está mi jefa?
Bien, bien.
Hayranlarımı istiyorsan düşmanlarımı al lan bak, memlekette nasıl olsa herkes yaralı. Hayatına girer girmez üniversite yılları şimdi Sansar dinlemek için fazla havalı. Kelime sokaklara düşer, biraz ara ver, aka kara der. Rakibin çok etkili, sokağa döner, sokağa döner.
Ah, sí, sí, más rato, mañana. Agradecido. ¿Ah? ¿Café, pensó? Sí.
Rakibin çok etkili, sokağa döner, sokağa döner, sokağa döner. Takılı kaset gibi. Bugünlerde herkes deneysel işler peşinde, yüzeysel ibne. Ölmemi bekleyen erdemle, bekle.
Sabrın sonu selametse salim olmuş olmalı hayaletler herhalde. Hayatına kanser gibi girer çıkar girer, el verir mi resimler? Hadi iyi eğlenceler. Takla atıp düşmeyenler ordusunda mevzu pınzır. Bayağı bir hızlı hayale ihtiyaç duyanlar. Büyük kumarlar arkadan vuranlar, arkadaş duranlar artı hep yanımda, adım kadar burada. Kankam hep yanımda, uğur getir dur da dur derim durma, savaşçılar yolda, savaşçılar burada. Gölge haramilerine çok selamlar. Selam. Kelime sokaklara düşer, biraz ara ver, aka kara der. Rakibin çok etkili, sokağa döner, sokağa döner, sokağa döner. Takılı kaset gibi kelime sokaklara düşer.